Üzülüyoruz, ediyoruz, sinirleniyoruz. Ne olacak bu işin? Hep Yahudi Hristiyanların, kafirlerin masa başında kurduğu planlar mı olacak? Adam çıkmış geçen bir profesör, İngiltere'deki bir profesör arkadaşımı aradım diyor. Dedim ki diyor, yahu haritaları siz çizdiniz ama kan gölüne döndü. Ne Irak rahat, ne Suriye rahat, her yer perişan oldu. O da diyor ki harita aceleye geldi, yeni harita çiziyoruz. Zındığa bak. Çiz sen yeni harita. Nasıl olsa Allah Teala esas haritayı çizmiş. Esas harita ne? Kime kalacak bu dünya? Kimseye kalmayacak. Uğraşın da durun petrol kuyularının başında. He? Laz'ın dediği gibi. Gavurlara diyorum yani. Laz da bir alemdi. Anasını Hacer-i Esved'e sokmaya uğraşıyor. Sabah namazındayız böyle. İzdiham. Ya kadını ne sokacaksın? Kadın da boğulacak oraya. Bir izdiham geldi böyle. <laughs> Kadın o tarafa gidiyor. Bu da bu tarafta kaldı. Sinirlendi şimdi. Anacığım bağırıyor şimdi oradan. Uşağım bağırıyor oradan. Ya ben de bir şey yapamıyorum ki. Ben zaten güçsüz bir adamım. Hacer-i Esved'e boğulacağız orada. Bir sinirlendi, bir sinirlendi. Ondan sonra o dalgada bir tepti oradan geriye merdivenlere kadar milleti dalga kırdı böyle şey etti. O da orada sinirlendi, strese girdi. Bu Lazlar da sinirlenince biraz şey konuşuyor, kaba konuşuyor yani. Geberin buralara diyor millete. Ulan adam zaten ölse Kabe'nin içinde hepsi şehit olacak zaten. Niye geberin diyorsun adama da? Yıkılın buralara diyor. Geberin buralara diyor. Sinirlendi ya şimdi anasını bulana kadar sövüyor millete ya. Mübarek adam böyle sinirleneceksen ne geldin Mekke'ye ya? Ne giriyorsun Hacer-i Esved'e bir sevap alacağım diye 40 bin tane günaha girdin yani şimdi. He? Ben de aynen iade ediyorum bu gavurlara. Petrol kuyularının başına. Yıkılın oralara, geberin oralara diyorum yani. Ha, tamam mı? Yıkılsınlar oralarda. Biz hadisi şeriflere bakacağız.